Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A101 Market'e geldik ve A101 Market'e 20 Aralık tarihinde gelecek olan aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak şöyle kupalar var. Bakın bunlar cam kupa. 155 cc'ymiş ve fiyatları da 25 lira. Bu tarafta da espresso fincanları var. Fiyatları da 19 lira. Kulplu çay bardakları. Tekli olarak satılıyor bunlar da. Fiyatları da 24 lira. Ve şöyle bir bardak var bakın. Bayağı bir büyük bu da. Kulpu bu şekilde. Fiyatı yazmıyor ama bunun internetten bulursam eğer fiyatını ekleyeceğim videoya. Şöyle emaye saklama kabları var. Üçlü. Açıp bir bakalım hemen. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi küçükten büyüğe doğru emaye kaplar var. Yılbaşı temalı bunlar. Üzerinde kardan adam var, çam ağaçları var. Bu şekilde kapaklı, vakumlu bir kapak. Orta boydaki de desensiz kırmızı renkte. Ve en alttaki büyük boy. Bu da yine kardan adam desenli. Bu şekilde bir ürün. Fiyatı yazmıyor. Bulunca videoya ekleyeceğim. Ve Aprilla markasının dijital baskülleri gelmiş. Bu şekilde. Bu ürünü siyah bir ürün. Devam edelim. Kapı süsleri var. Bunların fiyatlarını da videoya ekleyeceğim. Paşabahçe'nin ürünlerine geçelim. Böyle çay bardağı seti var. Altılı. Hemen yan tarafında da üçlü bardak seti var. Bardaklar da bu şekilde. Desenleri üçlü olarak satılıyor bunlardan. Bu da bir başka çeşit. Yine Paşabahçe'nin ürünü. Üçlü bardak seti.
Anne ne yapıyor?
Ve yine Paşabahçe'nin dörtlü kase setleri var. Bu şekilde cam ürünler. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Ve şöyle bir ürün var. Yine Paşabahçe'nin cam ürün. 3 katlı. Yine emaye bir ürün var. Buna da hemen bakalım. Ve bu da 16 santimlik bir sosluk. Sapı bu şekilde. Ürünün başka rengi var mı bakalım. Şöyle bir de kırmızısı varmış.
Yine bir emaye ürünü daha buldum. Bu da 18 santimlik bir tencere. İçinden çıkardım ama maalesef açamayacağım. Yine yılbaşı temalı gördüğünüz gibi 18 santimlik. Gördüğünüz gibi bu hafta A101'lere bol bol emaye ürünler geliyor. Bu taraftan devam edelim. Şöyle renkli saklama kapları geldi. Bunlar ara ara gelen ürünler zaten. Bu şekilde. Küçükten büyüğe. İçerisinde 6 adet kase var. Fiyatları da 129 lira. Ve yine Paşabahçe'nin bir ürünü. Bu da altılı kase seti. Şöyle bakalım. Setin adı vanilya kase seti. 170 cc'lik kaseler. Fiyatları da yine 129 lira. Yan tarafında ikili yağlıklar var. 200 cc bunlar da ve fiyatları da 109 lira. Şöyle dondurmalıklar var. İkili olarak satılıyor. Fiyatları da 115 lira. Sprey yağlıklar 79 lira. İki katlı sunumluklar var. Bunların fiyatları da 179 lira. Yine Paşabahçe'nin bir ürünü. Bu tarafta da yassı çerezlikler var. Fiyatı da 17 lira. Şöyle kaseler var. Üzerinde kalp desenleri var bunların. Adet fiyatları da 22 lira. Ve şöyle bir ürün gelecek yarın. Çekmeceli ayna. Açıp bakabiliyor muyuz? Şöyle bir bakalım. Ve ürün bu şekilde. Bakın aynası şöyle. Arka tarafı da ayna. 3 adet çekmecesi var. Çekmeceler plastik. Çok güzel bir ürün. Fiyatı da 399 lira bunun. Şöyle. Etiketini de göstereyim. Bu da bambu çekmeceli düzenleyici. 4 katlı. 4 adet çekmecesi var. Arkasına bakalım. Arkası da bu şekilde. Bunun da fiyatı yine 399 lira. Şöyle bir takı kutusu var. Bu da plastik sanırım. Evet, plastik bir ürün. Şöyle resimde göründüğü gibi aynalı. Altında bir çekmecesi var. Bunun fiyatı yazmıyor ama internetten bulursam videoya ekleyeceğim inşallah. Şöyle sıvı sabunluklar var. Fiyatları 59 lira.
Üst rafa bakalım. Burada da yine kaseler var. Bunlar da kare kase. Adet fiyatları da 18 lira. Şöyle bardaklar var. Süt kupasıymış bunlar. 200 mili. Fiyatı da 29 lira. Şöyle cam kupalar var. Fiyatı da 35 lira. Ve şöyle kahve yanı bardakları var. Bunların fiyatları da yine 22 lira. Şöyle bambu kapaklı cam demlikler var. Buna bakalım. Bunların fiyatı 199 liraymış. Bu şekilde bir ürün. 1 litrelik demlik. Fiyatı da dediğim gibi 199 lira bunun. Bu markete yeni gelen ürünler bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamını istiyorsanız eğer yorumlara yazabilirsiniz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.